amelin min şehid. Kul umri'in bima keseb Ve yufufu aleyhim gilmanun lehum keennehum lugluğum meknun. Kim Allah'a ve elçiye itaat edecek olursa, işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve iyilerle birlikte olacaktır. Onlar ne iyi arkadaşlarlar. Bu lütuf Allah'tandır. Çok iyi bilen olarak Allah yeterlidir. Yanlarında kendilerinden başkasına bakmayan iri gözlü güzeller olacaktır. Bunlar sanki örtülüp saklanmış yumurtalar gibidir. Fihinne <laughs> kâsiratü لم يطمسهن انس قبلهم ولا جان كأنهن الياقوت والمرجان أنا أنشأناهن إِن فجعلناهن أبكارا Onlar için orada çadırlara kapanmış huriler olacaktır. Onlara kendilerinden önce hiçbir insan ve cin dokunmamıştır. Onlar yemyeşil yastıklara ve olağanüstü güzel döşeklere yaslanacaklardır. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما إن المتقين في مقام أمين جنات وعيون يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى

Orada onlar için her türlü meyve vardır ve istedikleri her şey kendilerinin olacaktır. Bir de onlara çok merhametli olan Rabbinin söyleyeceği selam olacaktır. Onların oradaki duaları, Allah'ım seni eksiklikten tenzih ederim. Esenlik dilekleri de selam sözüdür. Dualarının sonuysa, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun sözleridir. اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا Kullarıma benim gerçekten çok bağışlayıcı, çok merhamet edici olduğumu ama azabımın da gerçekten can yakıcı bir azab olduğunu haber ver.'' ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا في سموم وحميم في سموم وحميم وظل من يحمون لا بارد ولا كريم Onlar zincirlere bağlı olarak oranın dar bir yerine atıldıkları zaman orada yok olup gitmeyi isterler. O durumdayken onlara bugün bir kere yok olmayı istemeyin, birçok kere yok olmayı isteyin denir. onların üzerine etrafı sımsıkı kapatılmış bir ateş bürüyecektir. <laughs> إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما İnkar edenler için ateşten elbiseler kesilmiştir. Başlarının üzerinden de kaynar su dökülür. O su ile karındaki bağırsak ve ciğerleri ile derileri eritilir. Demir topuzlarla dövülmek de onlar içindir. Acıdan dolayı ne zaman oradan çıkmak isteseler her defasında oraya geri döndürülecekler ve tadın bakalım o çok yakıcı olan azabı denilecektir. Onların altlarında cehennem ateşinden yataklar ve üstlerinde yine cehennem ateşinden örtüler vardır. Biz zalimleri işte böyle cezalandırırız. Yahu me yahu shahumul ghabu min fukhim ve min tahti arjulim ve yikul duqumatun tamalun. أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة لو للبشر وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم Onların üstlerinde ateşten gölgelikler, altlarında da ateşten yaygılar vardır. İşte Allah, kullarını bu azapla korkutuyor. Ey kullarım, o halde benden korkun. Bedbaht olanlar ateştedirler. Onların orada iniltili bir soluk alışverişleri vardır. Kaynar suya sürülürler. Sonra ateşte yakılırlar. Onlar dikensiz kiraz ağaçları, meyveleri üst üste dizilmiş muz ağaçları arasında, uzayıp yayılmış gölgeler altında, çağlayıp akan sular kenarında, bitip tükenmeyen ve yasaklanmayan çok çeşitli meyveler içinde ve yüksek döşekler üzerindedirler. Biz onlara canlarının çektiği meyve ve etten bol bol vereceğiz. ağaçların gölgeleri üzerlerine sarkıtılmış meyvelerinin koparılması da